Prof. Dr. İbrahim Saraçoğlu'ndan çobançantası bitkisinin mucizevi faydaları. Bu geleneksel bitki anti-inflamatuar ve kanama durdurucu özellikleriyle basur rahatsızlığını hafifletmek için etkili bir çözüm sunuyor. Çobançantası basur problemi yaşayanların çektiği ağrıların azalmasında etkili oluyor. Prof. Dr. İbrahim Saraçoğlu, kıvrandıran hastalık hemoroide karşı çobançantası bitkisiyle hazırlanan kürün tüketilmesini öneriyor. Bu bitkisel kür hemoroidin tedavi edilmesinde yardımcı olabilir basur sorununa. Çobançantası kürü nasıl yapılır? Basur, birçok insanı etkileyen rahatsız edici bir sağlık sorunudur. Doğal tedavi yöntemlerine ilgi duyanlar için çobançantası bitkisi mükemmel bir alternatif sunar. Çobançantası anti-inflamatuar ve kanama durdurucu özellikleri ile bilinir. Çobançantasının faydaları. Kanama durdurucu. İçeriğindeki flavonoidler sayesinde kanamaları azaltır. Anti-inflamatuar, iltihaplanmayı azaltarak rahatsızlığın etkilerini hafifletir. Sindirim rahatlatıcı. Bağırsak hareketlerini düzenleyerek sindirime yardımcı olur. Çobançantası kürü tarifi. Malzemeler: 1 tatlı kaşığı kurutulmuş çobançantası, 1 su bardağı klorsuz su. Hazırlama aşaması. Öncelikle 1 su bardağı klorsuz suyu cezvede kaynatın. Kaynayan suya kurutulmuş çoban çantasını ekleyin. Karışımı kısık ateşte yaklaşık 7 dakika demlemeye bırakın. Demlendikten sonra karışımı sıcakken süzgeçten geçirerek posasını ayırın. Çobançantası kürü nasıl kullanılır? Bu kür 30 gün boyunca her sabah kahvaltıdan 2 sonra tüketilmelidir. Çobançantası kürünü tüketirken basur sorununun önüne geçmek için acı ve baharatlı gıdalardan kaçınmak gerekir.